Samsun'da zemin kattaki dairede çıkan yangında yalnız yaşayan yaşlı adam ölümden dönerek hastanelik oldu. Yangın Samsun İlkadım ilçesi Kadıköy mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Göğüs Hastalıkları Hastanesi santralinden emekli olduğu öğrenilen ve yalnız yaşayan 80 yaşındaki Ali Özen'in evinde yangın çıktı.
Ben alt taraftaydım. Odun çuvalım da orada. Ben evimizden duman çıkarken gördüm. Ev sahibini aradım. Aşağı indi dumandan ne kapı açılıyor, ne bir şey yapılıyor. Böyle oldu yani.
Dumanların evden yükseldiğini gören komşuları durumu 112 acil çağrı merkezine haber vererek yardım istedi. İtfaiye tarafından evden çıkartılan yaşlı adam ambulansla Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Ali Özen'in omzunda yanık oluşturduğu, dumandan etkilendiği ve hayati tehlikesinin bulunduğu öğrenildi. Yangının televizyondan veya elektrik kontağından çıktığı tahmin ediliyor.